Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Şimdi mükemmel bir ürünü tanıtmak için Oğuz Bey ile beraberiz. Oğuz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teknolojik bir ürünle geldik. Değerli izleyenler, ekranlarınızın başından ayrılmayın. Çünkü vaktimiz kısıtlı. Stoklarla sınırlı müthiş bir kampanya yaptık. 750 lira değil, 600 lira değil, 500 lira hiç değil. 399 liradan 199 TL'ye indirdik. XPhone çift hatlı cep telefonu. Teknoloji hayatımızın vazgeçilmez bir parçası.
Bir parçası.
Telefonumuzu evde unuttuğumuz zaman hemen elimiz ayağımız sanki kilitlenir. Eve dönmek ve telefonu alma ihtiyacı hissederiz. Telefon hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Benim de bir telefonum olsun ama 2 milyar, 1,5 milyar vermek istemiyorum.
Vermek istemiyoruz.
O telefonlardaki özellikler benim telefonumda da olsun. Bütçem benim kısıtlı diyenler için kaçırılmayacak bir fırsat. Ekranın altındaki numarayı arayan herkes, bay bayan herkes yararlanabiliyor. 7'den 77'ye herkese hitap ediyor. XPhone çift hatlı cep telefonu. Özellikleri saymakla bitmez sevgili Leyla. Belirli başlı özelliklerinden tabii ki bahsedeceğiz. Bomba gibi bir kampanya, yanında güzel de hediyeleri var. Bir hediyesi var ki tam bomba. Evet, şu anda XPhone cep telefonumuz için aramaya başlayabilirsiniz. Kargo, KDV, ÖTV her şey dahil. Kapınıza kadar sadece 199 TL'ye geliyor. Kapıda ödüyorsunuz. İster kredi kartına tek çekim, ister nakit ödeme kolaylığıyla. Yani size gelen koliyi görüyorsunuz. Tamam diyorsunuz, benim siparişim buydu diyorsunuz. Türkiye'nin her yerine kapınızda ödüyorsunuz. Evet değerli izleyenler, XPhone cep telefonumuzun özelliklerine geçelim istersen sevgili Leyla.
Özelliklerine geçmeden mükemmel bir kampanyadan bahsedelim isterseniz.
Tamam, kampanyadan da bahsedelim. 399 lira yerine 199 TL XPhone cep telefonu. Değerli izleyenler, hem siyah hem beyaz özelliği var. Yani iki tane rengi var. Bunu da siz siparişi verirken seçebilirsiniz. Turkcell 100 TL değerinde 250 dakika konuşma paketi bedava geliyor.
Hediye.
Evet, telefonumuz 199 liraya gelirken hediye, yani bedava Turkcell konuşma paketi de sizlerin oluyor. Evet, benim Turkcell'im yok diyenler sevdiklerine hediye edebilirler. Ve işin güzel tarafı değerli izleyenler, buradaki şifreyi yolladığınız andan itibaren aktif oluyor ve konuşmaya başlıyorsunuz.
Turkcell'den 100 TL.
Evet, Turkcell 100 TL değerinde 250 dakika arayan herkese telefonumuzun yanında bedava geliyor.
Bedava.
399 TL yerine 199 TL telefonumuza sahip olan herkes Turkcell 100 TL değerinde 250 dakika konuşma paketini ücretsiz sahip oluyor. Değerli izleyenler, Q klavye özelliği var. Yani rahat rahat mesajlarınızı çekebiliyorsunuz.
3 megapiksel kamerasıyla videolarınızı, fotoğraflarınızı çekebilirsiniz. Dijital ses kalitesiyle ortam seslerini kaydedebilirsiniz. MP3, MP4 çalar özelliği, e-kitap okuma özelliği, kara liste ve beyaz liste özelliği var sevgili.
Kara ve beyaz.
Evet, kara liste özelliği her telefonda olmuyor. Evet, XPhone çift hatlı cep telefonumuzda kara liste özelliği var. Bu ne demek oluyor? İstemediğimiz, bizi aramasını istemediğimiz kişileri kara listeye kaydediyoruz. Onlar sizi bırakın aramayı, mesaj dahi çekemiyorlar. Bir de beyaz arama engelleme özelliği, bir de beyaz liste özelliği var.
Arama engelleme.
Bu da beni hiç kimse aramasın, bazı kişiler arasın. Annem arasın, babam arasın, her zaman arayabilirler.
Onun dışında kimse aramasın.
Onun dışında kimse beyaz listedeyse şayet arayamıyorlar. Değerli izleyenler, e-kitap özelliği sayesinde seyahat ederken rahatlıkla kitaplarımızı, yüklediğimiz kitaplarımızı okuyabiliyoruz.
Twitter, Facebook
Tek tuşla internete bağlanabiliyorsunuz. Tabii hayatımızda bir de onlar var. Twitter, YouTube, Facebook gibi. Sosyal ağlarda neler oluyor? Ekonomi, siyaset, dizi. Ücretsiz internetten televizyon izleme özelliği sayesinde rahatlıkla kaçırdığımız programları televizyonlarımızdan, telefonumuzdan izleyebiliyoruz.
bu telefonla takip edebiliyoruz.
Her zaman her yerde FM radyo özelliği sayesinde radyolarımızı takip ediyoruz. Sevdiğimiz programları dinleyebiliyoruz. Araç kullanırken Bluetooth özelliği sayesinde rahatlıkla telefonumuzla görüşme yapabiliyoruz. Kulaklığıyla her zaman her yerde müzikler dinleyebiliyoruz. Kulaklığı da yanında bedava geliyor. Evet, Turkcell 100 TL değerinde 250 dakika konuşma paketi bedava. XPhone çift hatlı cep telefonumuzun yanında bedava geliyor. Kargo, KDV, ÖTV, kurye masrafları her şey dahil. Evet değerli izleyenler, kampanyada son dakikalar, aramaya devam ediyoruz.
Süremiz kısıtlı.
Hattı düşürmek çok önemli sevgili Leyla. Yani meşgul çalsa dahi siz aramaya devam edin.
Peki benim kontürüm yok.
Çaldırın kapatın.
Çaldırıp kapadım. Siz beni arayacaksınız.
Çaldırın kapatın. Müşteri temsilcileri sizi arıyor ve o zaman istediğiniz soruları sorabilirsiniz. 399 lira yerine 199 TL'ye indirdik ve yanında ne veriyoruz dedik.
199 lira. 100.
Turkcell 100 TL değerinde konuşma paketi bedava geliyor.
Bedava.
Ve bir hediyesi daha var, ona da bahsedelim kısaca. İkinci batarya da bedava geliyor. Yani telefonumuzun içerisinde lityum iyon batarya var. Şarjı 5 gün gidiyor. 5 gün şarjı giden ikinci batarya da ücretsiz olarak geliyor.
10 gün.
Evet değerli izleyenler, Turkcell konuşma paketi ile birlikte yanındaki hediyeleriyle birlikte XPhone çift sim kartlı cep telefonumuz için arayın, siz de teknolojinin en son harikasından yararlanın. Televizyonumuzun adını verin ve kampanyaya dahil olun. Yeni bir kampanyada, yeni bir programda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın. Bir 5 dakikada ben vereyim Leyla Hanım.
Peki 5 dakika.
Bir 5 dakika daha ben vereyim. Tebrik ediyorum. Arayan herkesi kutluyorum. Siparişini veren herkesi tebrik ediyoruz.